You are now.
Merhaba arkadaşlar, geliyoruz artık e, ekonomi coğrafyasının ve konularımızın son başlığına. Ekonomi coğrafyasının son başlığı bölgesel kalkınma projeleri. Bölgesel kalkınma projelerinde özellikle dikkat etmemiz gereken şöyle bir detay var. E, bu projeleri fizibilite çalışmaları tamamlanan veya e, bitmek üzere olan projeler diye biz iki kısma ayırıyoruz. Güney Anadolu projesi, e, Güneydoğu Anadolu projesi yani GAP projesi dışındakiler fizibilite, fizibilite çalışmaları tamamlanmış projelerken GAP arkadaşlar yapım aşamasında ve dikkat edin yüzde seksen beşi tamamlanan bir proje. Yani burada en dikkat edilmesi gereken proje GAP projesidir. E, GAP dışındakileri genel amaçlı bilmek yeterli olacak. Hemen projelerimizin içeriğine bakacak olursak özellikle Güneydoğu Anadolu projesinin temel yapılış amacı nedir? Tarımsal sulama ve enerji üretme amaçlı yapılan bir proje. Ama tabii ki sadece tarımsal sulama ve e, enerji üretmek de e, bu proje e, parantez içerisinde alınmamalı. Burada bunların yanında özellikle e, bölgenin genelinde sosyokültürel, ekonomik muhteşem gelişmeler yaşandı. Evet, tarımsal sulama ne yaptı? Bölgedeki tarımsal üretimi arttırdı. Bu yavaş yavaş tarımsal sanayi kendisine çekti. Akabinde enerji üretimi bölgenin enerjisini sağlamakla beraber bölge dışında ülkenin genel yatırımlarında ne yaptı? Arttırdı. Bu proje içerisinde e, özellikle <clears throat> e, Güneydoğu Anadolu illerinin tamamı ne yapıyor? Yer alıyor. Ekstra hani e, şu bölgeden bu bölgeden il bulunmuyor. Doğrudan Güneydoğu Anadolu bölge illeri karşınıza çıkıyor. Bu proje kapsamında bilmemiz gereken belli başlı detaylar var. Özellikle somut olarak karşımıza çıkacak bazı detaylar var ki onların başında ne geliyor? Özellikle barajlar. Özellikle GAP e, kapsamında yapılan barajlar daha önceki dönemlerde sınav sorusu olarak geldi karşımıza. Yine gelme ihtimali var. Peki bunlar hangileri? Özellikle arkadaşlar yurdumuzdaki en büyük baraj diye nitelendireceğimiz ya da elektrik üretimi, su tutma kapasitesi anlamındaki en büyük baraj Atatürk Barajı doğrudan GAP kapsamında yapılmıştır.
Bunlar dışında Karakaya, Kralkızı, Karkamış Barajı, Dicle Barajı, Birecik Barajı, Batman Barajı e, doğrudan GAP kapsamında arkadaşlar işletmede olan barajlar. Ki burada tekrar altına çizmek gerekiyor. Atatürk Barajı Türkiye'nin en büyük barajıdır ve GAP kapsamında inşa edilmiş Türkiye'deki en önemli barajdır. Bunun dışında Birecik Barajı'na daha önceki konularımızda değinmiştik. Birecik Barajı hatırlarsanız arkadaşlar Halfeti'yi sular altında bırakan, o tarihi antik kalıntıları sular altında bırakan barajımız idi. Özellikle bu barajların hepsi GAP kapsamında. Bir ayrı parantezde şuraya e, açmak istiyorum. Dikkat ederseniz bu başlıklar içinde Keban diye bir baraj söz konusu değil. Yani Keban GAP kapsamı dışında yer alan bir barajımızdır arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Peki gelelim. Bunun dışında GAP kapsamında başka gelişmeler var mı? Tabii ki de e, var. Özellikle e, GAP kapsamındaki projeler e, bununla sınırlı değil. Evet, önemli büyük barajlar var ama bu barajların dışarısında özellikle soru olarak gelmesini beklediğimiz iki tane e, detayımız var.
You are currently the only person in this conference.
Nedir bunlar? Türkiye'nin en büyük sulama tüneli. Türkiye'nin en büyük sulama tüneli GAP kapsamında inşa edilmiştir. Bunun adı da Suruç Tüneli. Suruç Tüneli'ne önemli bir başlık açmak lazım. Neden? E, çünkü Türkiye'nin en büyük sulama tünelidir.
You are currently the only person in this conference.
Türkiye sınırlarını aşan bir detayı var. Özellikle e, dünyanın da beşinci büyük sulama tüneli olarak bilinmekte kendisi. Bu kapsama çok dikkat etmek lazım. Tekrar altını çiziyorum. Türkiye'nin en büyük sulama tüneli, dünyanın beşinci büyük sulama tüneli GAP kapsamında inşa edildi. Bunun dışında yine önemli bir detay, Türkiye'deki en büyük kargo havalimanı.
You are currently the only person in this conference.
Özellikle ee, GAP kapsamı dışında, şey GAP kapsamında yapılan bir diğer önemli çalışma. O zaman GAP kapsamındaki en önemli detaylar nelerdir derlerse, özellikle Atatürk Barajı gibi, Birecik Barajı gibi, Suruç Sulama Tüneli gibi ya da işte Şanlıurfa GAP Havalimanı gibi önemli detayları bilmek önemli. Bunlar ÖSYM'nin özellikle ön plana çıkartacağı detaylar. Bunun dışında GAP'la alakalı söyleyeceğimiz ee, amaç, genel amaç nedir derlerse sulama ve enerji üretme GAP'ın genel olarak arkadaşlar kapsamıdır. Gelelim buradan sonra bakın GAP'ta tekrar başta söylediğim gibi GAP e, çalışma sürecinde, yapım aşamasında yüzde seksen beşi tamamlandı. Ama bundan sonraki konuşacağımız projeler sadece fizibilite, yani altyapı çalışmaları tamamlanan projeler. Yani genel olarak bizim detay bileceğimiz başlık GAP. Diğerleri genel olarak birkaç cümleyle bilindiğinde rahatlıkla cevaplar geliyor arkadaşlar. Doğu Karadeniz projesi özellikle Doğu Karadeniz illerini kapsayan, burada özellikle ulaşım, tarım ve yayla turizmini geliştirmek amaçlı e, ortaya atılan bir projedir. Ki bu da diğer projeler gibi genellikle gelişmişlik indeksinin altında kalan alanları ne yapıyor? İçine alıyor. Tekrar söylüyorum, Doğu Karadeniz'de temel amaç bir tarım, iki ulaşım, üç yaylacılığı geliştirmek. Buradaki temel amaçlar içerisinde. Peki burada somut bir gelişme var mı hocam derseniz, özellikle burada değineceğimiz bir detay da <clears throat> yine size güncel bilgiler olarak atacağım. Özellikle Yeşil Yol diye bir projemiz var. Yeşil Yol projesinden kastınız ne hocam derseniz, özellikle Samsun'dan başlayıp Artvin'e kadar olan Karadeniz yaylalarını tek bir yolda birleştirecek olan bir yol projesidir arkadaşlar. Bu yol DOKAP e, kapsamında yapılacak. DOKAP, e, DOKAP kapsamıyla beraber Doğu Karadeniz yaylalarının gezilebilirlik süresini iki üç aydan on iki aya çıkartılması hedefleniyor. Tekrar altını çiziyorum. Yeşil Yol Doğu Karadeniz yaylalarını tek bir yolda birleştirme projesidir. DOKAP kapsamında inşa ediliyor. Peki bunun dışında bir detayımız var mı DOKAP'la alakalı? Başka da bir detay yok arkadaşlar. Özellikle kurulum amacı ve bununla alakalı somut gelişme bu. Gelelim buradan sonra Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde özellikle dikkat edeceğimiz detay, bu proje neden ortaya atıldı derlerse, özellikle Yeşilırmak Havzası'ndaki arkadaşlar erozyon, kuraklık ve kirlilik. Bu üç amacı önlemek amaçlı yapıldı. Ancak şöyle de bir gelişme var. Özellikle Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ndeki iller aynı zamanda DOKAP'a dahil edildi. Yani bu projeden bir tane soru sorulma ihtimali vardı. Onu da geçtiğimiz yıllarda sordular. Dediler ki işte aşağıdaki verilen illerden hangisi Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi kapsamı dışında yer alır ee, diye sordular. Bakın dört ili var. Samsun, Amasya, Tokat, Çorum. Bunların dışında şıkları bir de <clears throat> Yozgat eklediler. Yozgat diye bir il Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde yok arkadaşlar. Dört ili var. Bunlar aynı zamanda DOKAP'ın içerisinde de bulunuyor. Tekrar söylüyorum, yapılış amacı nedir derlerse özellikle Yeşilırmak Havzası'ndaki erozyon, kuraklık ve kirliliği önlemek. Temel amaçları bunlar. Yeşilırmak Havzası'nda çok bir detayınız yok anlayacağımız. Peki Yeşilırmak Havzası'ndan sonra geliyorum Doğu Anadolu Projesi D A P. Çok önemli projedir. Özellikle G A P'tan sonra en çok dikkat edilmesi gereken proje. Neden? Birinci detayım. Türkiye'de e, özellikle bölgesel projeler içerisinde en çok il bulunduran projeyi sorarlarsa e, gördüğünüz üzere birçok il var arkadaşlar. O zaman ilk cümlemiz Türkiye'nin en fazla il barındıran projesi Doğu Anadolu projesidir. Bir, cepte.
İkincisi, Sivas iline odaklanmak lazım. Projenin en batısındaki ile odaklanmak lazım. Sivas bir İç Anadolu ilidir eyvallah ama yine gelişim indeksinin altında kaldığı için arkadaşlar bölgesel yakınlığı bulunduğu için ne yapılmış? D A P'a, Doğu Anadolu projesine dahil edilmiş. Bak iki tane fıstık gibi sorusu var. Aşağıdakilerden hangisi hangisi e, D A P kapsamında yer alır dedikleri zaman, İç Anadolu illerini yazdıkları zaman Sivas D A P kapsamında yer alıyor. Bir diğer detay, en çok ilin bulunduğu bölgesel gelişim projesi. Bu ikisini cepledik. Gelelim D A P'ı neden yaptık? D A P'ın yapılış amacı ne? Burada ne geliştirilecek bu projeyle diye sorarlarsa özellikle Doğu Anadolu'nun arkadaşlar güncel problemleri, özellikle hayvancılığı iyileştirmek, ulaşımı geliştirmek, bir de kış turizmine yatırım yapmak ki kış turizmi ciddi anlamda arkadaşlar potansiyelli bir turizme ait. Özellikle biliyorsunuz burada kış turizmi denince Erzurum Palandöken diye bir yer karşımıza çıkıyor ki diğer illerde de bu potansiyel geliştirilirse buradaki turist oranının artacağı düşünülmekte arkadaşlar. D A P'taki temel projeler, temel amaçlar tekrar söylüyorum. Ulaşım, hayvancılık ve kış turizmi üzerine kurulu. Tabii ki hani projelerde biz e, bir, iki, üç temel amaç söylüyoruz ama bunlar geliştiği vakit arkadaşlar direktmen bölgenin sosyo-kültürel ya da diğer ekonomik koşulları da gelişiyor. Bunun en baba örneği G A P'tır. G A P'ı sen neden yaptın? Tarımsal sulama, enerji üretme ama sadece bunlarla kalmadı. Sen ne yaptın? Bölgede okur yazar oranını arttırdın, okul sayısını arttırdın, hastane sayısını arttırdın. En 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 önemlisi de yollar, altyapı ne oldu? Gelişti. Bölgenin dışarıya göç verme, verme oranı azaldı. Ekonomik olarak, kültürel olarak bölge toplu bir şekilde gelişti. Zaten bölgesel gelişim projelerindeki temel amaç da bu. Bölgeyi ekonomik olarak güçlendirdiğinizde bölgenin sosyokültürel yapısı ne yapıyor? Genel olarak gelişiyor arkadaşlar. Geldim D A P'tan sonra Zonguldak Bartın Karabük projesine. Bu üç ili kapsayan bir projemiz. Temel amacı nedir? Bu hat biliyorsunuz ki bizim demir çelik sanayimizin ve kömür yataklarımızın olduğu yer. Zaten ee, genel anlamda bu, bu buranın hikayesi de bunun üzerine kurulu. Zonguldak Bartın Karabük projesi genel olarak arkadaşlar buradaki demir çelik sanayisini geliştirip buradaki taş kömürü yataklarını iyileştirmek. Hocam niye böyle bir şeye gerek duyduk? Çünkü hala arkadaşlar çok eski teknolojilerle burada sanayi veya işte maden çalışmaları yapılıyor. Eğer buradaki teknolojik gelişmeyi sağlarsak, buradaki iyileştirmeyi sağlarsak hem iş gücüne duyulan ihtiyaç azalıp hem ne yapılacak? Üretim artacak. Böylelikle o bölge, o alan arkadaşlar daha da çok gelişmiş hale getirilecek. Özellikle Zonguldak, Bartın, Karabük yine soru beklemediğim bir alan çünkü çok bilindik bir alandır.
Hani bu alanı duyunca herkes demir çelik veya kömür diyebileceği için hani başka da alternatif bir sorusu yok. Hani illerini sorsa çok çok bilindik. Olayını sorsa çok çok bilindik. Hani karşımıza hani böyle zorlayıcı bir soruyla gelemez. Şuradan gelebilecek bir soruyu hemen hemen herkes çok rahatlıkla yapar. Gelelim. Projelerimizden arkadaşlar sonuncusu Konya Ovası projesi. Bu e, bölgesel gelişim projeleri ilk açıldı, açıklandığında dahil olmayan bir projeydi. Sonradan ortaya çıkmış bir proje. Özellikle arkadaşlar Konya Ovası projesinin temel amacı şu: Türkiye'nin en çok en çok tarım arazilerine sahip olan ili Konya'nın ve çevresindeki illerin arkadaşlar tarımsal sulama suyunu ne yapmak? Sağlamak. Ki İç Anadolu dendiğinde en büyük problem burada. Tabii ki biliyorsunuz ki kuraklık. Burada yağış azlığı var. Tarım arazisi çok olmasına rağmen maalesef nadaslı tarım uygulamaları yapılıyor. Ee, özellikle buradaki sulama problemi halledilirse bölgedeki arkadaşlar tarımsal üretim Türkiye'yi bırakın birçok ülkeye yetecek seviyede üretim miktarı olarak ne yapacak? Bizim ekonomimize dönecek. O zaman K O P dediğinde, e, dediğinde ilk temel amaç, temel gaye tarımsal sulama. Özellikle arkadaşlar <clears throat> ilk açıklandığında proje Konya, Karaman, Aksaray, Niğde gibi iller vardı. Daha sonra, daha sonra Nevşehir, Kırşehir, Yozgat ve Kırıkkale illeri bu projeye dahil oldu. İlk açıklandığında dört ili vardı. Tekrar altını çiziyorum. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde. Sonradan dahil olan illeri Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale ve Yozgat bu projeye sonradan dahil olmuştur. Ve altını çiziyorum. Bu projenin temel amacı e, tarımsal sulamadır. Ve bununla ilgili de somut bir gelişme var. Aynı GAP'taki Suruç Tüneli'ne benzetile, benzetilebilir. Nedir hocam bu projenin olayı derseniz özellikle <clears throat> Mavi Tünel diye bir sulama tüneli yaptık biz. Mavi Tünel sulama tüneli özellikle Akdeniz bölgesinde akış gösteren Göksu Nehri'nin üst çığırından, üst kollarından toplanan suların bu mavi tünelle beraber Konya Ovası'na ve diğer illere zamanla aktarılacağı sulama tüneli. Dikkat et, bizim sulama tüneli anlamında coğrafyada veya o altı soruluk en son sayfadaki e, güncel konularda karşımıza çıkabilecek iki büyük sulama tünelimiz var. Biri Suruç Tüneli ki bunu özellikle çok çok üstünde duruyorum. Suruç Tüneli arkadaşlar Türkiye'nin en büyük, dünyanın beşinci büyük sulama tünelidir. Bir de Mavi Tünelimiz var. Mavi Tünel'de K O P kapsamında yapılmış Göksu Nehri'nin üst kollarından toplanan sular ne yapılıyor? Konya Ovası'na, daha sonra da arkadaşlar diğer illerin ee, tarımsal sulama suyunda kullanılacak. Dikkat et, iki tane sulama tüneli. Suruç derse GAP, Mavi Tünel derse K O P'u işaretlemeyi unutmuyoruz. Böylelikle genel anlamıyla arkadaşlar bölgesel gelişim projelerinde detaylarını konuştuk. Bak, bölgesel gelişim projelerinde çok muhteşem detaylar yok.
Projeyi bildin. Neden yapıldı kardeşim bu proje? Neyle ilgili? Neler kapsıyor? Somut gelişmeleri var mı? Ki somut gelişmeleri olan üç tane proje saydık. En önemlisi tabii ki G A P. Daha sonra DOKAP'ta bir detaya değindik. Bir de K O P'ta bir detaya değindik. Bak bunları çok dikkatli bil. Ki zaten gerisi yorum. Özellikle işte bölgesel gelişim projelerinin temel amacı ne? Türkiye'nin özellikle bunlar gelişim indeksi düşük alanlar. Bunları arkadaşlar toplu bir şekilde geliştirmek. İşte sanayi kurabileceğiniz yerde sanayi, ne bileyim tarım e, alanlarını geliştirebileceğiniz yerde tarım, hayvancılığı yerde e, geliştirebileceğiniz yerde hayvancılık, yayla turizmini, kış turizmini geliştirebileceğiniz alanlarda yayla turizmini, kış turizmini geliştirmek temel amaç, temel gayedir arkadaşlar. Dikkat edelim. E, projelerden bayağıdır böyle güzel bir soruyla yokluyorlar. Hani ekonomide çıkıyor ama güzel bir soruyla gelmediler. Bu sene güzel bir soru yazabilirler. Altını çiziyorum. Peki projelerden sonra genel itibariyle arkadaşlar bizim ee, fiziki coğrafyayla, beşeri coğrafyayla işimiz tamamıyla bitti. Ancak <clears throat> benim coğrafi konumda atlayıp sene sonuna bıraktım. Küçük coğrafi konumun içerisindeki bir başlık vardı ki o sınır kapıları konusuydu. Sınır kapılarını hep senenin sonuna bırakırım. Çünkü ekleme, çıkartılma, herhangi bir detay olduğu vakit kafa karışıklığına sebep olmasın diye. Şimdi gelelim tamamıyla saf bilginin olduğu sınır kapıları başlığına. Burada e, size başka birinin, yani mesela ben bu konuyu anlatıyorum. Benim size katabileceğim şey çok sınırlı. Benim burada isim söylemek, özellik söylemek dışında yapabileceğim çok fazla bir detay yok. Tabii ki küçük de bir detay vereceğim. Sınır kapılarında amacınız, öğrenme amacınız şu olsun. Mesela bizim sınır kapısı dediğinde aklımıza ilk gelen ülke Suriye'dir. Birazdan e, görseli de göstereceğim. Bir dünya sınır kapısı var. Ama o bir dünya sınır kapısının hepsi açık değil arkadaşlar. Ki özellikle az olan sınır kapılarını, atıyorum işte İran'da üç tane, ee, Ermenistan'da iki tane, Irak'ta iki tane. Bu az olanları öğrendikten sonra, yerleştirdikten sonra çok olanı bilmenize gerek yok. Rahatlıkla yapıştırırsınız cevaplarda, bulursunuz şıklarda, işaretlersiniz. O zaman hadi gelin başlayalım. Sınır kapılarında benim dikkat etmem gereken ülkeler kimler? Özellikle üç tane ülkeye çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada ha, diğerleri önemsizdir demiyorum ama şıklarda veya cevap olarak şimdiye kadar gördüklerimiz hep oradan geldi. Nereler bunlar hocam? bir. Bulgaristan, iki. Gürcistan, üç. Irak. Bunların sınır kapılarını ilk olarak öğrenmekle başla. Daha sonra dört, beş, altı, yedi diye sıralarsın. Ama ilk üç Bulgaristan, Gürcistan, bir de Irak sınır kapıları bizde ciddi anlamda çatır çutur soru olarak geldi arkadaşlar. O zaman haydi başlayalım.
Öncelikle, öncelikle Yunanistan sınır kapılarımıza bakalım. Yunanistan'da üç tane sınır kapımız var. Uzunköprü, Pazarkule ve İpsala. Hocam bunlar hangi ildedir, mildedir bileceğim mi? Çok gerek yok ama detaycı arkadaşlar için ee, il bazında da arkadaşlar hemen slaytların yanına yazıyorum. Uzunköprü, Pazarkule, İpsala. Bunlar bizim Yunanistan'la sınır kapılarımız. Ki özellikle Uzunköprü dediğimiz sınır kapısında arkadaşlar tren yolu bağlantısı vardır. Ki bu sınır kapılarının trend sorularıdır. Soru bankalarının hepsini de çözeceksiniz ee, bunları. Aşağıdaki verilen sınır kapılarından hangisinde demiryolu bağlantısı bulunur diye tırı vırı vırı sorular gelecek ki Uzunköprü Yunanistan sınır kapıları içerisinde tren yolu bulunduğu tek sınır kapı. Ha, şöyle bir parantez açıyorum yanına. Bizim batı illerinde, şey batı ülkelerinde sınır hattımızdaki önemli tren yolu sınır kapımız Uzunköprü mü peki? Hayır. Uzunköprü'de ticari bir işlev yoktur. Çünkü yukarıdaki ülke ismini okuduğunuzda Yunanistan. Yunanistan'la arkadaşlar bizim yani biliyorsunuz ki muhteşem ilişkilerimiz yok. O yüzden Uzunköprü'deki tren yolu bağlantısının olup olmaması bizi hani çok fazla ırgalayan bir durum değil. Burada temel amaç şu: Yunanistan'da Uzunköprü, Pazarkule, İpsala sınır kapıları var. Hatta kodlamacı arkadaşlarım çıkıyor bazen. Ben özellikle bu Yunanistan sınır kapılarını Yupi diye kodlatıyorum. Yunanistan'ı başa yazıyorsunuz. Bir akrostiş çıkıyor baş harflere dikkat ettiğiniz zaman. Yunanistan kafada olduğu zaman U P dediğiniz zaman rahatlıkla sınır kapılarını öğrenebiliyorsunuz. Peki Uzunköprü, Pazarkule, İpsala dedikten sonra geldim. Özellikle çok iyi bileceğiniz ülke ve sınır kapılarına. Bulgaristan. Bulgaristan'da bizim arkadaşlar üç sınır kapımız var. Hamzabeyli, Aziziye, Kapıkule. Şimdi hangisiyle önce başlayalım hocam? Kapıkule'yi mutlaka bileceğim ki bunun sorusunu mutlaka her kitapta çözersin. Çünkü Ö S Y M Trink diye yazdı bu soruyu. Dedi ki aşağıdaki verilen sınır kapılarından hangisi Türkiye'nin en işlek sınır kapısıdır diye sordu. O zaman kulakları aç. Bak direkt soru geldi. Türkiye'nin en işlek sınır kapısı Kapıkule sınır kapısıdır. Aynı zamanda e, demiryolu bağlantısı da bulunur arkadaşlar. Hamzabeyli, Aziziye, Kapıkule, Bulgaristan sınır kapıları, Kapıkule Türkiye'nin en işlek sınır kapısı, aynı zamanda da demiryolu bağlantısı bulunur. Ki Bulgaristan sınır kapılarında hak diye kodlayabiliyorsunuz. Yunanistan'a Yupi dedik, buraya hak dedik arkadaşlar. Hani ilk olarak isimlendirme aşamasında belki yardımcı olur size. Kapıkule'yi unutma. Noktalı virgüllü ünlemli işaretler koy yanına, karşımıza gelebilir. Peki geldim.
Başta dediğim gibi dikkat etmen gereken ikinci ülke Gürcistan. Gürcistan arkadaşlar Cambaz, Aktaş, Posof, Türközü, Sarp sınır kapılarına sahip. Burada özellikle dikkat etmen gereken, tabii ki hepsini bileceksin ama öncelikle dikkat etmen gereken iki tane sınır kapısı var. Biri Cambaz, biri Sarp. Öncelikle Sarp'la başlayacağım muhabbete. Sarp, Türkiye'de turist giriş çıkışının en fazla olduğu sınır kapısı. Neden? Çok cüzi bir arkadaşlar ücretle ne yapabiliyoruz biz? Gürcistan'a gezebiliyoruz ki e, Türkiye'nin her yerinden Batum turları vardır. Bu yüzden turist giriş çıkışı çok fazladır. Dikkat edin, Sarp sınır kapısı turist giriş çıkışında bir numara. Cebe koydum. Gelelim iki bin on sekiz yılına kadar bizim Gürcistan sınır kapılarımızda arkadaşlar ne yoktu? Demiryolu bağlantısı yoktu. Ancak dünyanın en önemli demiryolu İpek Demiryolu açıldı ve akabinde ve akabinde biz Gürcistan sınır kapılarından Cambaz'da artık demiryolu ulaşımı sağlayabiliyoruz. O zaman Gürcistan'da arkadaşlar hangisinde demiryolu bağlantısı var derlerse sınır kapılarının Cambaz'da demiryolu bağlantısı bulunuyor. Peki buradaki kodlamam ne hocam? Baş harflerinden dikkat ederseniz CAPS diye bir kodlama çıkıyor arkadaşlar. Cambaz, altını çiziyorum, demiryolu bağlantısı var. Aktaş, Posof Türközü ve Sarp. Sarp'ta da turist giriş çıkışında bir numara olduğunu söylemiştik. Geliyoruz Nahçıvan. Nahçıvan'da tek ismimiz var arkadaşlar. Dil ucu Umut. Biliyorsunuz ki Nahçıvan Azerbaycan'la Türkiye arasındaki bir parazit ülke arkadaşlar. Ee, özellikle buradaki dil ucu sınır kapısına aynı zamanda Umut ya da Ümit sınır kapısı denir. Neden Umut ya da Ümit sınır kapısı deniyor hocam derseniz, özellikle o aramızdaki kara parçasının Azerbaycan'la aramızdaki o kara parçasının kalkıp bir gün Azerbaycan'la tekrar to- toprak bütünlüğü sağlamamız ümidiyle Dilucu sınır kapısına aynı zamanda Umut deniliyor. Önemli bir sınır kapısı mı? Asla değil ama kulakta kalsın. Özellikle soru bankalarında canını sıkmaz. Geldim Ermenistan sınır kapılarına. Ermenistan'da iki sınır kapısı var. İkisi de kapalı, ikisi de aktif değil. Hiçbir işe yaramıyor. Akyaka ve Alican sınır kapıları ikisi de kapalıdır. Ermenistan'la sınır kapılarımız. Sadece Akyaka, Alican, Ermenistan, başka bir detayı yok arkadaşlar burada. Dilucu Umut Nahçıvan, Akyaka, Alican, Ermenistan dedikten sonra geliyorum İran sınır kapılarına.
İran sınır kapıları dendiği zaman arkadaşlar Gürbulak, Esendere ve Kapıköy sınır e, kapıları bizim doğrudan İran'la sınır kapılarımız. Özellikle Kapıköy'ün burada altını çizmek lazım. Özellikle bizim Orta Asya'ya açılan demiryolu hattımız Kapıköy e, sınır kapısında bulunuyor arkadaşlar. İran'ın demiryolu bağlantısı bulunan tek sınır kapısı Kapıköy'dür. Ama genellikle arkadaşlar denemelerde, testlerde daha çok Gürbulak'ın e, ismini duyarsınız. Çünkü giriş çıkışın daha fazla olduğu sınır kapısı İran'la sınır kapılarımız içerisindeki en işleyi Gürbulak'tır. Genel olarak testlerde de bunu soruyor. Ama Ö S Y M seçici bir soru soracak olursa İran üzerinden Kapıköy'ü demiryolu bağlantısı olduğu için sorabilir. Altını çiziyorum. Kapıköy, Esendere, Gürbulak bizim İran'la olan sınır kapılarımız arkadaşlar. Peki gelelim. Başta söylediğim iki ülkeyi konuştuk. Bulgaristan, Gürcistan demiştim. Üç tane ülke var demiştim. Çok dikkat etmen gereken üçüncüsü. Irak. Irak arkadaşlar Habur ve Üzümlü sınırlı, e, sınır kapılarıyla bilinir. Özellikle Irak sınır kapılarında herhangi bir demiryolu bağlantısı bulunmamaktadır. Bir. İkinci detayım çok daha önemli. Habur sınır kapısını çok çok iyi bilmeni tavsiye ediyorum. Habur sınır kapısı bizim Kapıkule'den sonra arkadaşlar en önemli sınır kapımızdır. Kapıkule'den sonra en işlek sınır kapısı ya da Orta Doğu'ya açılan en işlek sınır kapısı kimdir derlerse ki bu söylediklerim hep bir soru kalıbıdır. Karşına çıkabilir. Doğrudan Habur'u unutmayacaksın. Özellikle <clears throat> dış ticaret hacmine baktığımız zaman Irak'la Türkiye arasında çok ciddi bir hacim vardır dış ticaret anlamında. Bu genellikle Habur üzerinden döner. O yüzden Orta Doğu'ya açılan en işlek veya Türkiye'nin ikinci işlek veya işte Kapıkule'den sonra en işlek sınır kapıları kimdir dedikleri zaman hepsinde cevap Habur'dur arkadaşlar. Altını çizelim. Peki Irak, Habur ve Üzümlü dedikten sonra geliyorum şimdi Suriye sınır kapılarına. Az önce başta da söylemiştim. Suriye sınır kapılarının haddi hesabı yok. Özellikle <clears throat> Suriye sınır kapılarının hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Ki bana kalırsanız hiçbirini bilmeyin. Neden? Git hepsinde iki tane, üç tane, iki tane, üç tane, iki tane, üç tane var. Onları öğren, gerisi Suriye'dir de yeterli olur senin için. Her türlü soruyu cevaplarsın. Ama burada özellikle değinmemiz gereken Girmeli Mardin, Girmeli Mardin ya da bu e, Nusaybin sınır kapısı olarak da biliniyor Girmeli arkadaşlar. Çobanbey Antep, Islahiye Antep sınır kapıları aynı zamanda demir yolunun bulunduğu e, Suriye sınır kapılarıdır. Bu yönüyle belki e, ayrıştırıcı olarak gelir arkadaşlar. Bir de Sınır kapılarında daha e, çok taze olarak arkadaşlar kurum sınavlarından bir tanesinde geldi yine Zeytin Dalı sınır kapısı. Türkiye'nin en son açılan sınır kapısıdır. Bu da önemli bilinmesi gerekir arkadaşlar. O zaman sınır kapılarında izleyeceğim yol şu olacak. Tekrar altını çiziyorum. İlk olarak Bulgaristan, Gürcistan ve Irak sınır kapılarını bileceğiz. Daha sonra az olanlarını yedireceğiz. Geriye kalanlar Suriye olacak arkadaşlar. Özellikle son açılan sınır kapımız Zeytin Dalı'yı da ayrı bir parantezle bilmeniz gerekiyor deyip bugün itibariyle arkadaşlar konularımızı tamamlamış olduk. Ee, böylelikle arkadaşlar konuların geneli tamamlandı. Ee, tekrar tarihi olacak. Tekrar tarihi ne zaman olacak? O size bilgilendirecek. Bu, bu tekrar tarihine kadar kendinizin de şöyle bir saf, güzel bir tekrar yapmasını temenni ediyorum. Ben size e, en son sorular göndermiştim. Bir daha sorular göndereceğim. Bir daha güncel bilgiler göndereceğim. Onlara da bakıp şöyle güzel bir yoğurursanız arkadaşlar sizin için on sekiz soruluk e, sınav kısmında yeterli olacaktır. Sedef, bugün derse sen, e, tek başına katıldın. Buraya kadar canını sıkan, kafana takılan herhangi bir sorun var mı? Sedef, duyuyor musun beni? Peki, o zaman kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, süreçte sorunuz falan olursa grupta paylaşabilirsiniz. Grupta paylaşmak istemiyorum diyen benim telefon numaram o grupta var. Bana da direktmen soru olarak atabilir. Kendinize iyi bakın.